Gelin dostlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Musti ile ne oynayacağız?
FIFA vs.
FIFA vs oynayacağız. Tabii ki de Musti'yi ezeceğim için <clears throat> yani yeneceğim için.
Niyazi'cim sana biraz alçak oynayayım. 103 genim var.
Gel lan, güzel oyna.
Neredeyse bütün oyuncularım 100 gen. Tamam kanka.
Tamam gel.
Ağlatayım seni.
Gel, istek at.
Tamam sen girdin mi de?
Girdim girdim.
Bekle kanka, ben sana tekrardan arkadaşlık isteği atıyorum.
Ha. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kanka benim takımımda kimler var göstereyim.
Arkadaş attım kanka, arkadaşlık isteği kabul et onu.
Tamam bir dakika. Gösteriyorum. Berin var kalecimde. Oyuncularımda Choupo-Moting, Haaland, Herrera, Mbappe, Cristiano Ronaldo, Neymar, Estigi, Hakimi, Şalman, Christensen. Bir de arkadaşlar paramla Messi'yi alacağım ve takımım süper olacak.
Aa, senin kaleci iyiymiş. <laughs> Ez.
Ez. Aziz Allah.
Hadi kanka.
Geliyorum.
Ez Allah şeyciler. Hadi ya, bir istek kabul edemedin.
Attın mı kanka?
Evet.
Gelmedi kanka.
Nasıl la? Sen benimle arkadaş gözüküyorsun şu an.
Bir dakika ben sana atayım. Ben de seninle arkadaş gözüküyorum da istek atmadım oyunda.
Hayır, istek atma. Bulamazsın. Ben sana atayım.
Tamam at. Hadi kanka.
Evet, attım.
Gelmedi. Şöyle takılayım biraz. Ha, Musti'den bir şey geldi. Kabul ettim. Tamam oldu kanka. Ben sana istek atayım.
İnşallah atılır.
Maç isteği. Hadi TT oynayalım.
Ha, Niyazi ben gelen kısım maç isteği göndermiş. Kabul edeyim.
Başlıyoruz arkadaşlar. Video 2 dakika oldu da. Bu arada kanka ben kendimi 300 bin kupa yapmak istiyorum. Bir yükseliyorum bir azalıyorum. Bir yükseliyorum bir azalıyorum.
Seni bir ağlatayım kanka.
Ağlat da görelim kanka.
Ha, ben deplasmandayım. Şimdi bana şimdi sana kıyak geçer.
Bakıyorum kanka. Allah aşkına takımındakilerine bakıyorum ya. Bu ne kanka?
Bak.
Hakim Ziyech var. Ben diğerlerini tanımıyorum. <laughs> Ve başladım. Aslında 100-105 iyi şeyler varmış da.
Benim canım Buffett'im.
Tanımıyorum hiçbirini.
<clears throat>
Mbappe. Allah. Ben de sunuculuk yapıyorum.
Hocam ne oldu? Ne oldu hocam ya?
Daha itiyorsun ya. Hala itiyorsun. Topun başına geçiyorum, hala itiyor ya oyuncun. Neymar'a verdi. Neymar kaçırdı penaltıyı mı? Mbappe şimdi. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe enerji içeceği içiyormuş kanka.
Ha.
Haaland'a verdi. Haaland son anda güzel bir savunma.
Kanka son anda var ya ben yapmadım. Son anda elim başka tuşa bastı yani şansa.
Benim takımım Niyazi Men ya. Ben takımın yeni isim koydum Black Cartoon. Yani kara çizgi film. Penaltı.
Aa penaltı.
Ay, pardon, penaltı değil. Tam takımım. Vurdu. Hayır, ama Ryan için kolay top. Niye Muslera koymadın kanka kalene?
Kanka Muslera çok pahalı ya.
Ucuzundan al kanka. Biz öyle yapıyoruz.
Kanka ucuz ucuz da şey ama fazla iyi değil.
Kötü. Cristiano Ronaldo Haaland'a verdi. Haaland! Out. Out.
Gol atayım mı?
At da görelim. Şimdi Mbappe.
Lan
Kylian Mbappe. Touch. Dermişim. Evüstigi.
oğlum nasıl ya?
Mbappe verdi. Kylian Mbappe.
Ben daha yani koyarım.
Choupo-Moting. Choupo-Moting. Cristiano Ronaldo oradan. Choupo-Moting vurdu. Kornel. Çok iyi maç kanka bu arada. Bu Dünya Kupası olur. Herrera vurdu. Haaland kafa gol.
Lan
Haaland kafa gol.
oğlum nasıl ya?
Haaland'ın kafa golü ekranlara geliyor şu anda.
Ha sen İnternetim bir gitme. Allah'ını seviyorsan internet.
Merine şu anda Hakimi.
Aga ne oluyor benim oyunculara?
Hakimi. Gomis. Oha, ne yaptın?
Oo
<laughs>
kanka sen ne yaptın asıl?
Kanka oyuncun takla.
Allah kıyak.
<laughs> Oyuncun takla attı. Gomis var ya, Gomis takla attı.
Kanka oyuncu.
<laughs>
Kanka o Gomez oyun sana çok kıyak geçiyor kanka.
Ay neyse. İlk yarı bitmek üzere şu anda. Eustigi. Hakim Ziyech. Veremedi. Verdi mi veremedi mi? Kanka bu arada
Hayır hayır olamaz olamaz.
kanka Gomis Ronaldinho'ya benziyor. Neden?
İlk yarı bitti.
Of ya. Tabii deplasmanda olunca böyle olur. Adam takla açıyor. Serbest vuruş dahi vermiyor aga yani.
Benim aklımdan geçen ben bir balım, ben bir balım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım.
O arayayım değil miydi?
Yok balım.
Buffett'im de Gomis. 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 Az farklı dışarıda.
Son anda kornel mi? Değil. Out. Kanka yarın şey var bu arada gece 11'de.
Ne?
Süper Lig.
Nasıl ya?
Evet. Süper Lig mi? UCL veriyorlar ya, adını unuttum. Süper Lig galiba.
Tamam.
Sen izleyecek mi? Kaçak siteden izleyeceğim ben. <laughs>
<laughs> Yok, yok oğlum ya.
PSG alır zaten. Ronaldo yok ya.
Nasıl?
Neyse devam edelim arkadaşlar. Eustigi vurdu. Haaland. Choupo-Moting ama değil. Choupo-Moting vurdu. Haaland. Cristiano Ronaldo. Geçemedi. Cristiano Ronaldo.
Kanka ayağıma basıyorsun. Tamam o zaman.
Hakimi. Allah. Hakimi. Mo S.
Oha ya hocam.
Mbappe. Kylian Mbappe. Kanka ben rüşvet verdim.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Haksızlık yapılıyor şu an.
You. Ve Neymar Junior. Offside.
Offside.
Yoksa Haaland'a verip gol atacaktım.
Kanka offside'e bak. Kabak gibi offside ya.
Yo. Açık ara farklı.
Kanka gol atmam lazım ya.
Cristiano Ronaldo. Haaland. Haaland şimdi. Herrera.
Oğlum Herrera'yı al la, çok gıcık oluyorum ona.
Herrera. Kornel.
Öf.
Herrera 2002 milyon lira kanka. Ben hiçbir zaman almadım. Oyun verdi ilk başta galiba. Mevstüki vurdu. Direkt. Üst direkt. Nasıl oldu? Haaland şimdi tutuyor Haaland. Oh, adam öldü.
Oha oha kanka çüş artık.
<laughs> Serbest vuruş.
Oğlum bir şey de vermedi. Kart da vermedi.
Kart verilmez kanka. O ana kart verilir mi? Onu Dünya Kupası'nda yaptılar. Hani Fransa Arjantin maçında Di Maria'ya. Hakem bir şey demedi. Bak bu hakem dengeli. Güzel bir hakem.
Kanka çık ya Allah aşkına. Arkadaşlar yorum yazın, o kırmızı kart değil miydi? Gomis yere yapıştı ya.
Değildi. Yendim. Şimdi de K yapalım kanka, K.
Kanka bir daha istek at. Hayır hayır, karşı atakla ben seni ağlatırım kanka, bak yapma.
Ya öf. Az önce de ağlatırım, ağlatırım dedi.
Tamam tamam tamam. Tamam karşı atak gir. Atak gir, karşı atak.
Attım istek.
Bekliyorum, gelmedi.
Allah Allah ya. Ağlatırım, ağlatırım. Az önce de ağlatırım diyordu.
Kanka istek attın mı sen, gelmedi de.
Attım. Şimdi sen at bakalım. Ağlatırım, ağlatırım. Ben seni ağlattım. Hadi bakalım.
Kanka 1-0 yendin.
Ha.
Fark atmadın ki.
Yendim mi? Yendim. Kanka istek at.
Kanka niye geri çektin?
Ne?
Bir daha at kanka, geri çektin davete.
Atayım. Sen istek attın mı bana kanka?
Kanka sen at, sen at bana.
Attım. Hadi K oynayalım dedim. Geldi mi? Geldi mi kanka?
Kanka ya. Çok kötü baka girdi. Geri çekme kanka. Ya da bazen böyle hatalar oluyor.
Arkadaşlar bu arada o yazın yorumlara, o kırmızı kart mıydı değil miydi? Abi.
Arkadaşlar ne olur şey tutmayın, taraf tutmayın ya. Abi adam saçımdan tutun. Ayakkabıma kadar şey yaptı, süründü ya.
Hayır ama bir şey yoktu kanka. O en fazla sarı kart. En fazla.
Tamam onu da vermedi işte.
Ama o onluk bir şey yoktu. Serbest vuruştu bence.
Kanka o gerçek futbolda sarı kart veya kırmızı kart. Uyarma değil yani.
Şimdi Haaland Herrera'ya verdi. Herrera Haaland'a verdi.
Oğlum yeter la, benim oyuncular ne oluyor?
Haaland gol. Karşı atak bu arada arkadaşlar. Haaland şimdi. Haaland Estugi'yi geçti mi geçemedi mi?
Aa gol.
Geçemiyor, geçiyor. Haaland'a verdi.
Gomis'e bak, Gomis'e.
Haaland. Haaland. Ne yaptın Haaland? Şimdi Haaland Choupo-Moting'e verdi ama. 3-1 şu anda. Choupo-Moting, Herrera. Choupo-Moting. Ya hayır ya. Bu nasıl savunma? Choupo-Moting, Paredes git ya abi. Kanka hile. Senin adamların beni duvar gibi ördü. Neyse.
Neden kanka?
Choupo-Moting.
Mot!
Haaland.
Ay son anda kaleci.
Gol. 5-2 şu anda durum. Kanka sen yenersen bu arada bir tane daha maç yapalım öylesine. Yani kazananı belirleyelim FIFA'da. Mbappe, Haaland. Haaland! Ya.
Teke tek atalım.
Teke tek atacağız zaten, evet. Haaland. Ya ben 10'a 0 yeniyordum ya adamları. Sen iyisin kanka karşı atakta.
Teke tek.
Herrera ama. 8-2 durum. Oha ama. Şimdi Choupo-Moting geçti birini. Choupo-Moting vurdu gol. Choupo-Moting vurdu gol. 8-3.
Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe gördü topu. Haaland vuramadı. Choupo-Moting vurdu. Süre doldu 8-3. Oha.
Direkt, direkt kanka direkt. Üst direkt.
Oha 11-3.
Of ya, fazla gol atamadım daha.
Attım kanka istek teke tek. Kanka bunu alan alsın.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Manchester City'nin oyuncusu çıktı 86'lık da. Ben bunu hayatta kullanmam.
Haaland mı?
Kanka bir sürü ödüller geliyor ya. Bir dakika kanka. Bir dakika bekle.
O değil de
Bir daha oyun.
bunu kazanan kazansın. Mesela beraber olursa öyle dursun.
Tamam. Kabul ettim.
Daha tamam. Bu son maç. Ona göre iyi oyna. Ya birimizden biri kazanacak ya da berabere.
Kanka yani bunda pek emin değilim aga ya. Benim oyuncular çok saçmalıyor.
Az önce Gimos muydu kanka?
Gerçek Galatasaraylı Gomis'in ismini bilmez mi kanka ya? Gimos ne?
<laughs> Yok unuttum.
Yok Peros.
Haaland.
<laughs>
Herrera. Kanka ben de çok kötü şu an. 999 MS diyor.
<laughs>
Adam taça gidiyor bildiğin. Neyse. Şu an çok kötü. İnternet.
Hadi ne olur at. Ne olur. Ne var? Ne var? Aga ne var?
Çok kötüydü kanka o an.
Allah Allah.
Heh, şu an çekiyor. Heh, yine gitti. Heh, yine çekiyor.
<laughs> Kanka bence yalan söylüyorsun. O o.
Eristugi.
Aa, yeter ben de faul yaparım.
Gomis.
Ah Gomis'imle de Gomis'imi atarım.
Gol. Bir dakika. Ben dolabı açacağım.
Benim canım Buffett'im değil Gomis'im.
Gomis niye Ronaldinho'ya benziyor?
Neden? Çünkü kaplumbağa deden.
Yüzü falan. Haaland.
<laughs>
Cristiano Ronaldo. Salman'a verdi. Salman.
Bir şey söyleyeceğim. Aslında gene fauldü.
Ya yok artık ya.
Neyse ben Gomis'imle ikinci golümü atayım bari. Sen olsan bari. Buffett'imdi Gomis. Tüh.
Hile. Hocam hile.
Neresiyle? Neyle?
İnternet çekmiyor. Bir çekiyor bir gidiyor.
Benim de çekmiyor. Benim de.
Mbappe dondu.
Hocam baksana. Baksana ne yaptım.
Christensen. Hakimi. Hakimi. Allah. O neydi? Mbappe.
<laughs>
Hakim Ziyech aldı topu. Adam şu an dondu, böyle hareket etmiyor. Böyle donmuş. Bildiğin. Neyse.
Lan ne yapıyorsun?
Salman. Mbappe.
Gomis ne yapıyorsun?
Christensen. Kanka ben de bildiğin öldü internet.
Aga bizim oyun bug'a girdi ya.
Benimki de kanka şu an var ya. Kimse hareket etmiyor.
Orta.
Neymar. Mbappe.
Orta yapamadı bu şu an. Nasıl?
Neymar.
Ve
Cristiano Ronaldo. Aa, kaçırdı. Cristiano Ronaldo orada gol atardı ya. Choupo-Moting. Haaland. Allah Allah'ım. Ve 45 dakika bitti. Gol attı Musti.
arkadaşlar 2-0 üstünlüğüm var. Ez.
He, 1-0 yendim seni az önce. Ez.
Kanka şu an 2-0 yeniyorum seni.
Olsun. Ben de bağlantı koptu kanka. Gitti bildiğin öldü internet.
Hayatımızın mısın? Lan? Kanka bir şey söyleyeceğim. Benim yaptığım hareket kırmızı kartlık.
Kanka ben şu an hiçbir şey göremiyorum. Heh, geldi. Salman. Allah. Salman. Salman. Choupo-Moting. Choupo-Moting. Gol. Gol. Kanka nasıl attım ama?
Kanka 2-1'i hala ben yeniyorum. Gol atayım mı bir daha Gomis'le?
Kanka. Kanka gole bak gole.
Kanka dandik attın. Oynamıyordum ben, ortadaydı. <laughs> Şaka yaptım. Ben oynuyorum.
Senin Gimos'un atamaz. Gimos.
Gimos.
Hı hı.
Sen misin dalga geçiyorsun?
Yok, dalga geçmedim, öyle dedim. Öylesin.
Merino, Merino kaptırma topu. Ver, ver şu. Oğlum Gomis nerede?
Kaptırma kopu ne ya? Mbappe.
Gomis nerede? Ha? De? Beckham.
Baraj biraz yürüsün. Allah. Hoppa, barajı çarptı. Herrera.
O.
Neymar Junior. Christensen vuramadı.
<laughs> Ez. Taç mı? Korner mi? Aga be.
Taç ben
Of ya.
Taç.
Play?
Ben vuruyorum ya kanka.
Nasıl ya? Ben dokunmadım ki topa.
Choupo-Moting. Cristiano Ronaldo.
Kanka.
Oh!
Oo!
Faul.
<laughs>
Hakem senden oldu. Hakimi. Haaland. Cristiano Ronaldo. Ya vurma vurma. Cristiano Ronaldo'nun topuna niye herkes kafayla vuruyor ya? Gomis. Gomis gol.
Peros'la mis gibi yaparım. Gomis'le her yeri silerim. Kanka 3 golü de Gomis attı biliyor musun? Niye sustun?
İnternet çekmiyor kanka. Şu an beyin hücrelerim dondu. Beynimde internet çekmiyor.
Gol attın 3-2 bu arada.
Biliyorum biliyorum. Ben attım.
O yüzden mi internet çekmiyor diyorsun çakal?
Hayır, beynimde çekmiyor.
Kanka bir tane daha karşı atak yapalım mı? İki teke tek iki tane karşı atak olsun bence.
Yok kanka, bu son olsun artık. Kanka ben de sana atayım, ödeşelim işte yani. Hava yapıyorum. 3-2.
Kim yendi? 2-1 ben yendim bugün.
2-1 Musti FIFA'nın güzel oynayanı oluyor. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir sonraki video için sağdaki ve soldaki videoya gitmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Diyecek bir lafın var mı kanka?